Deniz Hanım, sofrayı kaldırayım mı? Daha bekleyecek misiniz Ateş Bey'i?
Biraz daha beklerim Elif. Gelir herhalde birazdan.
Tamam, nasıl isterseniz.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra...
Selam Deniz.
Hah, merhaba Samet. Ee, Ateş seninle mi acaba ya? Arıyorum da telefonu kapalı, merak ettim.
Ee, yok, beraber değiliz.
Nerede biliyor musun?
En son senin dergi çekimine geleceğini söylemişti.
Anladım, tamam. Sağ ol Samet, iyi geceler.
Görüşürüz.
Neredesin Ateş ya?
Efe'ye bak, <laughs> yine ışık hızıyla de oyuna kaçtı. Ateş sen hiçbir şey yemedin ya. Bak beğenmediysen hemen gidip bir şeyler hazırlayabilirim sana.
Yok olur mu öyle şey? Her şey gayet güzel. Eline sağlık. Ama benim pek iştahım yok. Canım istemiyor. Kusura bakma.
Deniz'le ilgili bir şeyler var galiba. Canım bu kadar sıkıldığına göre.
Evet.
Yani biz Deniz'le konuştuk bu konuları biraz. Aslında tabii karışmak istemiyorum. Bu tamamen sizin meseleniz. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ama Ateş, bu yaşananlar Deniz gibi bir kadının kolaylıkla geride bırakabileceği şeyler değil. Yani o gün çiftliğe gittiğimde Deniz'le biraz konuşmuştuk. Sana olan duygularının değiştiğinden bahsetti bana. Yani rüya olmasa asla eve dönmezdim dedi. Hatta... Ay çok, çok pardon Ateş ya. Yani bunları söylemek bana düşmez gerçekten. Neyse.
Bu kadar anlattın, devamını getir lütfen.
Ya zaten moralin çok bozuk. Hiç girmemem gerekiyordu. Gerçi
Gaye. Devam et.
keşke Ateş'le hiç karşılaşmasaydık. Yani Ateş benim için başından beri çok büyük bir hataydı falan gibi şeyler söyledi işte.
Ben kalkayım artık.
Ya neden? Otursaydım biraz daha.
Kalkayım. Samet'le oturacağız. Yapacak işlerimiz var.
Peki tamam, nasıl istersen. Ama yine gel olur mu? Sen geldiğinde biz çok mutlu oluyoruz.
Her şey için çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Ben gideyim bir Efe'ye hoşça kal diyeyim.
Olur tamam.
Keyfin yerine gelmiş bakıyorum. Hı?
Yo. Az kenara git de Ateş gelsin.
Ha, Duygu öğretmenle konuştum şimdi. Yarın Aslan'ı psikoloğa götüreceğiz. Testlerin sonuçları da iyi çıktığına göre psikolojik olduğu kesinleşti. Demek ki Aslan da bu yaşadıklarından etkilendi. Ama halledeceğiz bir şekilde.
Halledersiniz tabii oğlum. Ayrıca halasının kalbi her şeyin üstesinden gelir.
Babasına çekmiş. Bazen ona bakıp diyorum ki şu hayatta ilk defa bir işe yaradın be Ali. Senin sayende böyle harika bir çocuk geldi dünyaya. Onun babası olmak, daha iyi bir insan olmak için bir sebep veriyor bana. Babam hep derdi, baba olmadan anlayamazsın diye. Haklıymış.
Sen çok iyi bir babasın. Harika bir babasın. Aslan da sana sahip olduğu için çok şanslı.
Sağ ol.
Aman şu havalar da bir düzelemedi ha. Daraldım vallahi, bir sıcak bir soğuk.
Konuştunuz mu Deniz'le?
Yo. Yani konuşmak istiyorsa arasın, hep ben mi arayacağım?
Aramazsa o zaman ne olacak? Nereye gidecek bu iş?
Kendi bilecek. Her şeyin doğrusunu o biliyor ya. Bunun cevabı bende değil, onda.
Efendim Ali.
Deniz, bak bu Zeynep'le tartışmanız yani iyi bir yere gitmiyor ya.
Ali, ben bu kadar uğraşıp ince düşünüp bir de üstüne laf yiyemem. Madem Zeynep benim yaptıklarımdan rahatsız, daha iyi bir fikri varsa buyursun yapsın. Al ne istiyorsa yapsın.
İyi de ne olacak böyle yani borçları nasıl ödeyeceğiz biz?
Bilmiyorum. Bir çözümü var demek ki.
Ya ne çözümü olacak? Ya bu kadar kıyısına kadar gelmişiz, bir işin ucundan tutmuşuz yani pes mi edeceğiz şimdi?
Bilmiyorum ki Ali. Belki de pes etmeliyiz. Ben yoruldum bak, gerçekten çok yoruldum. Herkesle her şeyle uğraşmaktan yoruldum.
Tamam. Tamam Deniz, anladım ben. Konuşuruz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Oo kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk dostum. İyi eğlenceler.
Oo Ateş selam.
Selam Bora.
Bir ara bizim masaya da uğra. Özlettin kendini.
Eyvallah, iyi eğlenceler.
Ateş Bey, sizin çok büyük hayranınızım. Rica etsem fotoğraf çekebilir miyiz? Beni kırmazsanız eğer.
Seve seve, ne demek?
Siz de gelin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Size de.
Hemen bakalım.
Barış ne haber?
Oo kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hazır.
Adamsın.
Abicim yarın maçımız var. Bak sabah yola çıkacağız deplasman. Ne yapıyorsun?
Sametçiğim kafa açma. Bir şey olmaz. Gardiyan mısın oğlum başıma? İki sohbet etmeye geldik buraya.
Ya biri başkanı uçurursa burada takıldığını maç öncesi ne yapacaksın?
Başkan umurumda falan değil artık.
Sen neye yükseldin bu kadar ya?
Yok bir şey. Barış bir tane daha versene.
Hemen kaptan.
Hayda. Abi bak başkanı falan umursamıyorsun anladık da. Deniz aradı beni. Yanımda olmadığını söylemek zorunda kaldım, haberin olsun. İçtin hadi bir tane gidelim.
Samet ben buradayım oğlum. Gitmek istiyorsan sen git. Al kapı orada. Hadi güle güle.
Ateş neredesin sen? Neredesin ya? Hiçbir şey söylemeden stüdyodan çıkıp gitmişsin. Arıyorum, telefonun kapalı. Bak sakın Samet'teydim deme. Samet'i aradım. Samet'te değil misin?
Barış'ın mekanındaydım. Barda.
Barda mı? Yarın senin maçın yok mu ya? İçki mi içtin sen? Ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Ben sana söyleyeyim ne olduğunu. Bana diyorsun ki çekimim var gel. Bana destek ol, yanımda ol. Geliyorum ben de. Kadın sana orada soruyor kocanıza aşık mısınız diyor. Sen aşığım demeyi bırak seviyorum bile diyemiyorsun.
Ateş. Bu soruları cevaplamak benim için kolay mı zannediyorsun?
Heh. Ya ben bütün Türkiye'nin gözü önünde senden özür diledim. Umarım beni affeder dedim. Bana şu an uzatılan bütün mikrofonlara seni ne kadar çok sevdiğimi, sana ne kadar çok değer verdiğimi, ne kadar pişman olduğumu söylüyorum. E sen de gazetecileri gördüğün zaman ne güzel hemen boşanma kararını aldık derken çok cool'dun, çok rahattın, çok kolaydı senin için. Ama benimle ilgili iki güzel kelam edemiyorsun. Ya bak ben bugün o çekime sırf senin için geldim, sana destek olmaya, senin yanında olmaya. Sen yeter ki mutlu ol dedim, yüzün gülsün istedim. Bütün gün orada köşede öyle durdum. Bu muydu karşılığı, bu mu olmalıydı?
Ben şimdi anladım seni. Ateş, benim bütün hayatım senin yanında, senin maçlarınla, senin etkinliklerinle, senin çekimlerinle geçti. Ben hep yanındaydım, sana destektim. Ağzımı açıp bir şey söylemedim sana ya. Sen bir gün, bir gün dayanamadın değil mi benim yanımda olmaya?
Dayanamadım evet. Dayanamıyorum, ne yapayım? Ne yapayım? Herkes ileri geri konuşuyor senin hakkında, bizim hakkımızda. Herkes sana bakıyor, herkes sana bir şeyler söylüyor. Ben çok seviyorum seni ya. Çok sevdiğim için de çok kıskanıyorum. Benim bu kadar sevip bu kadar kıskandığım karım, kocamı seviyorum diyemiyor ama. Bak bence sen neye karar ver biliyor musun Deniz? Beni istiyor musun, istemiyor musun? Buna bir karar ver. Bana deneyeceğini söylemiştin ama ben burada deneyen tek kişi görüyorum, o da benim.
Ateş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.